Biraz temizlik yapma zamanı. Ah, o da neydi? Neler oluyor? Şimdi ben devredeyim. Hey, öğretmenin bu kadar geciktiğine inanabiliyor musun? Pekala çocuklar, geldim işte. Oturun. Hey, ders başlıyor. Ah, gelir gelmez bize çattığına inanamıyorum. Konuşmak yok. Ama şu sakızdan kurtulsam iyi olacak. Ah, ne yapsam ki? Kalksam mı acaba? Ah, izin almam gerekecek. Öğretmenim, şu sakızı atabilir miyim? Evet, olur. Git at. Ah, çok utanç verici. Çabuk olayım bari. İşte böyle. Güle güle sakız. Ah, Bella amma geç kaldı. Ee, ne haber millet? İnanılmaz. Bu ne saygısızlık. Hey, kaçırdığım bir şey oldu mu? Ah, bu sakız artık pek iyi değil. Tadını kaybetti. Oh, o ses de ne? Bella, sen ne yaptığını sanıyorsun? Sakızını şaklatma. Sınıfta sessizlik istiyorum. Hemen o sakızı çıkar. Ah, tamam ya. Neyse. Ha, o da neydi? Sakız mı? Bella! Ay, fena kızdı. Ah, ne güzel uyudum. Günaydın Mırmır Hanım. Sen dünyanın en iyi kedicisin. Hadi birlikte biraz resim çekelim. Kankiler. Ah, ne tatlısın. Senin de saçlarını fırçalayayım. Kahvaltı zamanı. İşte sen de biraz alabilirsin. Ne cici kedi. Hmm, kahvaltılık gevreği iyi değil mi? Hey şeytancık, bana eşlik ettiğin için teşekkürler. Al bak senin için ne var bende. Cici çocuk, bunu hak ettin. Pekala, saçlarımızı yapma zamanı. Günümüze uygun tasmayı seçmeliyiz. Evet, kesinlikle bu. Mükemmel. Sence de öyle değil mi? İşte bu da sende güzel duracak. İşte şimdi en yakışıklı sen oldun. Ha, bu ne ya? Aptal kalem yazmayı bıraktı. Of ya.
Ay şuna bak, bir sürü yedeği var. Belki bana bir tane ödünç verir. Aa, ama hayır, ona soramam. Yapabileceğim bir şey olmalı. Hey, çöpe atılmış kalem. Güzel. Hazırım. Hadi bakalım. Şuranın altından geçivereyim. Hey, ne oluyor ya? Hey, ne oluyor ya? Ah, işte ödülüm. Evet, aldım. Şimdi sırama döneyim. Harika, artık çalışmaya dönebilirim. Ya da dönemem. Hadi sene, bu da çalışmıyor. Ee, bu demek oluyor ki ona sormak zorundayım. Aman tanrım. Selam. Pekala, tırnaklarımı yapma zamanı. Düz ve eşit şekilde. Çok güzel, harika oldu. Üfleyeyim de çabuk kurusunlar. Aa, bir bildirimim var. Hey, şuraya bak, parti varmış. Ha, harika. Dur makyajımı bitireyim. Sen ne yapıyorsun? Dur. Derdin ne senin? E, bu makyaj malzemelerini kullanman gerekiyor. Ah, hayatta olmaz. Hiç bana göre değil. Yapacak tek şey var. Makyaj savaşı. Ah, vay canına, kim kazandı? Yo, pembeler içinde ve güzelim. Ben tamamen rock ve metal tarzı olmuşum. Hiç sevmem. Korkunç bir hata yaptık. Eh, partiye bu şekilde hala gitmek istiyor musun? Ha, hayır, teşekkürler, bize parti yok. Çok saçma görünüyoruz. Rekor kırmak üzereyim. Evet, başardım, ezip geçtim. Sen neye bakıyorsun öyle sarı kafa? Zil mi çaldı? Kimin umurunda, oyuna devam. Pekala, derse başlamaya hazırım. Günaydın çocuklar. Size de günaydın öğretmenim. Burada olduğum için çok mutluyum. Evet, tamam, teşekkürler ama otur lütfen. Peki ama bir şeyler öğreneceğim için çok heyecanlıyım. Pekala, bakalım hele. Bir dakika. Bella? Ha, evet. Efendim? Hemen ayağa kalk Bella. Sınıfa girdiğim zaman saygı beklerim. İnanamıyorum, çok korkunç bu. Ona bir ders vermeliyim. Umarım anlamışsındır. Şimdi otur da derse dönelim. Evet, teşekkürler. Aa! Aa, olamaz, ne oldu? Yere düştü.
Oh, ay Bella, iyi misin? Bunun senin işin olduğunu biliyorum sarı kafa. Yeni bir eğitim gününe başlama zamanı. Bugün neler öğreneceğimi bilmek için sabırsızlanıyorum. En iyi şekilde öğrenmek için eşyalarımı hazırlayayım. Defter, kalem kutusu ve tabii kurşun kalemler. Ve elbette bayram. Çünkü eğitim özgürlüktür. Çok ayrıcalıklıyım. Hey sarı kafa, güzel saç. Bakalım hele telefonum. Bu ne ya? Ha tamam silgim. Ha. Şunları birleştireyim. Aa. Üstüne yazmak için kağıt çıkarmayı unutmayayım. Biraz düzelteyim, işimi görür. Hey, şey alabilir miyim? Aa. Ha, neyse boş ver. Telefonumu kullanarak not tutabilirim. Güzel, şimdi arkama yaslanıp rahatlayayım. Aa, aslında telefonu kaydetmek iyi fikirmiş. Pekala, kitaplarımı aldım ve artık derse hazırım. Olamaz, geç kalacağım. Çekil yolumdan, ders başlamak üzere. Aa, işte tam da aradığım şey. Elveda kaykayım. Başardım. Şimdi kaykayı sahibine göndermeliyim. Ne haber kaykay, hoş geldin. Hah, bu komikmiş. Kimse güldüğümü görmedi değil mi? Olamaz, başka bir engel mi? Derse geç kalamam. Ne? Bu kız örümcek adam falan mı? Ah, sonunda başardım. Olamaz, ayakkabısının bağcıkları çözülmüş. Ama ya ders ne olacak? Çözülmüş bir bağcığı asla görmezden gelemem. Çok tehlikeli. Merak etme, neredeyse bitti. İşte bitti. Artık takılıp düşmezsin. Ah, lütfen geç kaldığım için beni affedin. Söz veriyorum bir daha asla olmayacak. Ah, lütfen acıyın bana. Ah, geç kalmadın ki. Ah, tamam o zaman. Ah, derse vaktinde gelebildiğim için çok mutluyum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz... Az sonra görüşürüz. Derse geç kaldın. Eh, ne olmuş?
Geç yerine. Keşke hiç derse gitmek zorunda olmasam. Sonunda, hadi ben kaçtım.